İslam camiası denilebilecek bir camia yok ki. Beni temsil eden bir İslam camiası yok. Peygamberden şefaat isteyen İhsan Şen Hoca'nın milyonlarca takipçisi var. Hoca efendi bellemişler. Peygamberden şefaat istemek şirktir. Allah'tan başkasından şefaat isteyemeyiz biz. Allah kaç yerde Hristiyanların İsa'yı ilah yapmasına göndermede bulunurken sen nasıl peygamberden şefaat istersin? Camilere, minarelerin arasına yazılıyor ışıklı yazılarla. Ne mahra mı deniliyordu ona? Şefaat ya Resulallah. Allah'ın Resulü bize şefaat et. Lan Allah var, yetmiyor mu? Allah Resulü bir insandı. Düzeltiyorum. Allah'ın tüm Resulleri insandı. Ve Müslümanlar Resuller arasında ayrım yapmaz. Hadi şefaat ya Muhammed yazıyorsan bari ne bileyim şefaat ya Yusuf da yaz bari. O da peygamberin. Şefaat ya İbrahim yaz. <laughs> Ben şu son dediğimi Twitter'a yazsam 1000 alıntı tweet. 1000 alıntı tweet en az. İşte bize laf sokan Sünniler. Kur'an okuyun arkadaşlar. Size Sünniliğin neden yol olmadığını, sırf Sünnilik için demiyorum ya aslında, tüm mezhepler için konuşuyorum ama Sünniliğin neden yol olmadığını anlamanız için Kur'an okuyun. Size öğretilenlerin tamamına yakını Kur'an'da ya yok ya da tersi emrediliyordur. <laughs> Bu kadar yüzsüzler bunlar.